Dı. Önceki bölümde uçak patlamıştı. Ve bebek gelmişti. Sizi yok edeceğim. Sizin süvarinizi var ya. O süvarinizi. O süvarinizi. Şimdiki bölüm başlıyor. Oh. Ayda. Ay kurabiye adam, iyi misin?
Evet.
Kalk kalk.
Kalkamıyorum. Oy kalktım sonunda be.
Aferin, nasıl oldu ya bura?
Oy.
Arabayı... Evet, benim şov ağzımla patlamıştı değil mi bu uçak?
He. Niye ağzımı açtım? Yok, burada patlamamıştı. Ağzını açınca. Karşıda patlamıştı.
Yok, burada patladı, burada.
Hı, orada.
Yok, karşıda arabayı direkt vurmuştuk böyle. Boş diye. Neden şov ağzımı açtım? Neden? Hepsi senin suçun. Hepsi senin suçun.
Ben ne yaptım? Oh.
Ay poposunu açmış.
Ay. İyi, arkadaşlar ayıp değil mi? Popsunu aç.
Sizi öldüreceğim.
Hoppa! Dönüş.
Hepinizi yok edeceğim. Arkadaşlar bu arada önceki bölümde ben
Dönüşüm. Abi ama bu
nefes alma modunu açmıştım. Baba götünü aç. Kamerayı tut. İki elle değil. Bir elle tutabilirsin. Sen ayağını. Tamam. Hepinizi yok edeceğim. Ha, aynen yok edersin.
Hayır. Hadi.
Evet, saldırın.
Ay. Sat.
Koşun, koşun, al sana.
Bebeği hareket ettir. Aa, sizi yok edeceğim. Hayır, yok edemezsin. Aa. Aa. Kurabiye adam, sen de bir yardım et. Kaç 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 kaç. Ya çıkarıp çıkarıp durma. Ha, kaç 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 kaç. Dınınını. Ve video burada sona erdi. Hayır, bu video sona eremez. Ve o geldi. Tık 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 tık. Örümcek adam varken burada kimse pes edemez. Ya ben mi yardım edeceğim? Yolladı. 5 dakika gelme. 5 dakika gelme, tamam mı? İyi misin örümcek adam? Örümcek adam, iyi misin? İyi misin? Şşş, alo. Sesi gitti çocuğun. Ambulans getirin, ambulans.
Tamam. Noni noni. Getireyim.
Ha bir de robot gelmedi. Şimdi kaçmış olabilirsiniz ama kaçamazsınız dedi. Gelmiyor herhalde, 5. de gelir. Kanka ya sal. Eşeğim sen şuraya geç. Eşek. At daha doğrusu. Ne eşeği? Küçücük eşeğim. Ne olur. Git konserve sar ya. Belanı benden bulma. Bak, örümcek adam ayıp oluyor. Ayıp olursa olsun ya. Ne yapayım? Dın dın dın. Bunları duyduğunuz için özür dileriz.
Dım dım.
Hayır. Hayır, bu olamaz.
Ay sana. Ay. Aa. Korkamadım. Asla pes etmem.
İyi misin?
Kazanmayın. Hop. Hop.
Hayır, eşeğim. Seni
Ah. Yeah. Aa, beni kaptım.
Ve bebeğin sonu oldu.
Örümcek adam. Örümcek.
Bebeği artık silerim. Uşu çocuk ol.
Sapkan.
Teşekkürler. Tak bakayım.
Ay.
Arka sahneler videosu gelecektir. Unutmayın.
İki.
Ha, o da gitti. Biz kaldık. Sonunda.
Hey, dikkat et.
Tamam ya. Sen de bu şu robottan in.
Tamam.
<laughs> Ne kadar komik. Neyse.
Ama üstüne çıkayım.
Durun size yardım edeyim.
Yardım edeyim derken.
Aha bitti.
Teşekkürler. Uy. Oh.
Hadi eşeğim gidelim.
O at değil miydi?
Hadi gidiyoruz.
Binsene. Ay. Bu bize alet. Konsol.
Hı.
Geldi.
Ne olacak, ben de geleyim.
Tamam. Önüme otur. Önüme.
Balıkçı sen geliyor oradasın.
Hadi gidelim uçayım.
Dünyaya iniyoruz.
Dünyaya mı geldik?
Evet geldik. Ben yere yapışarak geldim.
<laughs> Aa, dünya.
Eşeğimi unuttuk.
Dur gidip kayayım. Geldi bir de. Oy üstüme atıyordu.
Çok gösterme.
Ayşe şunu oy.
Ekran gitti.
Bir Ayşe su eşeği. Eşek mi de at mı da? Aynı şunu.